Hahaha! <laughs> Çupa dikkat et! <laughs> Ayy! Ayy! Kampam! Hı? Hı? Çupa koyduğun şifre neydi? <laughs> şifre mi? Ne şifresi? Hmm. Projelerimizi koyduğun hmm. kutunun şifresi. Sen de kimsin? Hmm. Servise kaçıracağız! Hmm. Dönmeliyiz! Ayy! <laughs> evet, evet. Akıntı bitti. Ne yapacağız şimdi? Yaz mevsiminde akıntılar azalır. Servis başka akıntı bulamaz. Mecburen okula kefal büsüne gideceğiz. Onu demiyorum Bipa. Çupa'yı ne yapacağız? Şifreyi hatırlamıyor. Çupa gerçekten şifreyi unuttu mu? Bu kırmızı suratlı balık da kim? Neden her yerde balık var? Çünkü biz balığız Çupa. Hayır ben balık değilim. Hah! Balıksın Hı? ve şu anda boğaz sularında yüzüyorsun. Hı. Hayır! Ben balık olamam. Ben yüzmeyi bile bilmem. İmdat! Boğuluyorum. Hah! İmdat! <laughs> Bence bir doktora gitmeliyiz. Şoför amca yakınlarda hastaneye giden bir akıntı var mı? Çupa'nın doktora ihtiyacı var da. Atlayın çocuklar. Götüreyim. <Gülüyor> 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 çupa gelsene Bana mı dedin <laughs> Evet çupa sen çupasın Hadi servise bin doktora gidiyoruz Ama ben yüzme bilmiyorum ki hmm, Olamaz <gülüyor> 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 hmm. Önemli bir şey yok Birkaç güne hafızası yerine gelir. Birkaç gün mü? Olamaz! Bugün ödevlerimizi teslim etmemiz gerekiyordu. Ve ödevlerimiz şifresini sadece şupanın bildiği kilitli kutunun içinde. O halde hafızasının geri gelmesi için ona yardımcı olmalısınız. Nasıl? Onun sevdiği şeyleri yapın. Onun kendini hatırlamasını sağlayın. Teşekkür ederiz doktor. Ay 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 Bist suya so ja Karl Puska bu tatlı gülümsemesine Keşke hiç bitmesin bu eğlence Kız kulesinin dibinde Yaz gelince doyamam gezmelere Güneşin tatlı gülümsemesine Keşke hiç bitmesin bu eğlence